Damla damla aksam sana, doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere? Ya da bir gün düşsem kalsam, yaşamaktan bir an yorulsam, en çaresiz hallerimde durur musun benimle birlikte? Yoksa sen de dayanamaz da gider misin bambaşka ellere? İyi günümde, kötü günümde, hayatımın her yerinde aşk denilen bu resimde durur musun benimle birlikte? Yoksa sen de dayanamaz da gider misin bambaşka düşlere? Seviyorum seni desem, sever misin sen de bilmem. Tutar mısın ellerimden? Sana sonsuz güvensem. Heyecan işte tabii. Heyecan tabii, ben ondan fazla heyecanlıyım.
Değil mi?
Bir şarkı bu kadar güzel anlatılır.
Merhaba hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şarkıyı anlatmak da çok önemli.
Ben o cümle, kelimeyi çok severim. Gerçekten. Anlatmak ya.
Anlatmak. Öyle güzel anlattın ki.
Sağ olun hocam.
Ya Seda bir şey söyleyeyim. Bir daha söylesin şu şarkıyı. Bir daha dinleyelim bence.
Bir daha söylesin değil mi?
Bir kez daha.
Hadi.
Dinleyelim ya.
Hadi bir daha söyle, evet.
Damla damla aksam sana, doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere?
Ne güzel anlatıyor.
Ya da bir gün düşsem kalsam, yaşamaktan bir an yorulsam, en çaresiz hallerimde durur musun benimle birlikte?
Yoksa sen de dayanamaz da gider misin bambaşka ellere? İyi günümde, kötü günümde, hayatımın her yerinde aşk denilen bu resimde durur musun benimle birlikte? Yoksa sen de dayanamaz da gider misin bambaşka ellere? Seviyorum seni desem, sever misin sen de bilmem. Tutar mısın ellerimden? Sana sonsuz güvensem.
Vallahi tüylerim diken diken oldu.
Biz Seda'yla ikimizin de gözleri doldu. Ben ne hissettim biliyor musun? Şimdi bazı yarışmacılarda ikimiz de şu an evet biliyorum çok istiyoruz ama öyle bir duygulandım ki böyle deli gibi bir savaşa girecek halim yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Dinlerken tabii hepimiz için bir hikaye vardır. Hayatımızda yaşadığımız şeyler olur. Aşk olur, ayrılık olur. Bazı şarkılar öyle bir dokunur ki <laughs> mesela bana şeyi hatırlattı. Benim böyle rahatlıkla aşk yaşadığım dönemi hatırlattı bana. Böyle koşulsuz bir şekilde yaşadığım dönem, böyle ne bileyim hani aşk zor değildi bir dönem benim için. O dönemi hatırlattı.
Çok sağ olun hocam, ne mutlu bana.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sana niye hatırlattı bilmiyorum, bana onu hatırlattı.
Tamam.
Gerçekten çok güzel anlattın. Böyle ciğerden, hani derler ya Zülfiyar'e dokundum. Bilmiyorum. İnşallah beni seçersin.
Çok sağ olun hocam.
Ben çok duygulandım.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Aslında bütün yarışmacılara keşke bunu anlatabilsek. Şarkıyı anlatmak çok önemli. Yani bir telaş içinde değil de sakin şarkıyı anlatmak, şarkının sözünü sizi dinleyenlere anlatmak, onu geçirmek çok önemli. Çok güzel yaptın bu işi.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim.